Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Şimdi
Bildiğiniz üzere arabamız bozuldu. Saat şu an gecenin 3.30'u ve telefonumuza şebeke çekmiyor. Hiç yardım isteyemiyoruz.
arayayım.
Burada terkedilmiş bir restoran var. Korku evine geldik. Korku evi var burada ve burada kimse yok. Her yer ıssız.
Şunun tipine bakın.
Arkadaşlar şuna bakar mısın?
Arkadaşlar gerçekten çok korkunç.
Bakar
Bakalım bakalım ne varmış burada. Hadi yürüyün, yürüyün, yürüyün.
Dikkatli olun.
Şurada. Hadi gidelim. Hadi hadi gel. Nazar gel.
Ay buradan mı gidiyorduk?
Birbirimizden ayrılmayalım.
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar Asya ben gireyim gel.
Bakar mısınız?
Arkadaşlar ben girdim.
Şu an burası orman.
Arkadaşlar ben buraya bindim.
Bakın arkadaşlar gerçekten de terk edilmiş.
Kızlar yardım edin.
Bakar mısınız? Her şeyi buraya bırakıp gitmişler.
Şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar çok korkunç bunlar.
Bakın ağaçlara bakın. Korku evi neredeydi?
Şu an bu annemin telefonu.
Şurada.
Annemin telefonundan kimseyi arayamıyoruz.
Evet.
Benim
Çünkü
Evet.
telefonumdan da kimseyi arayamıyoruz.
internet yok.
Hadi gidelim bakalım.
Artık bu şekilde arabalarımızı
Asya su var mı orada? Su bile yok. Su bile bitmiş, görüyor musunuz?
Arkadaşlar çok kötü vardı.
Bakalım buraya bakalım.
Şekilde çalışmıyor.
Bakar mısınız?
Şeyler var. Taş mı bunlar?
Köprüden geçebilirsiniz.
Evet, taşlar var.
Asya gel buraya.
Burada bir köprü var.
Birbirimizden ayrılmayalım.
Bence de.
Hadi gelin elime tutun, elimi tutun. Asya senden Nazlı şunu elime. Gelin buradan gidelim anne.
Bakalım. Bakar mısınız?
Hayır şuradan.
İlerisine gidelim.
Ormandayız. Ormanın içindeyiz ve bizim sesimizi duyacak kimse yok.
Anne orada ne var?
Ne var?
Nerede? Ne var orada?
Nerede? Nerede bakalım?
Su mu var?
Nerede?
Bak şu demirlerin aşağısında ne var acaba?
Su sesi geliyor değil mi? Hadi biraz hızlanın, hadi gidin.
Durun bir durun, durun. Durun, su sesi geliyor.
Gidin hadi gidin.
Ay arkadaşlar bakın burada hiçbir şekilde su kalmamış. Arkadaşlar korku evi var orada.
Bakar mısınız?
Ağaçlar neden biraz büyük?
Yunus balıkları.
Ama çok korkunç.
Burası orman çünkü ada ağaçlar tabii ki büyük olur. Görüyor musunuz? Şuraya bakalım mı, orada ne varmış? Dikkat edin.
Evet arkadaşlar çok soğuk ya. Hayırlısıyla bir sabah olsaydı.
Evet, güneşin doğmasını bekliyoruz.
Bakın en tepede bir ev var.
Bakar mısınız?
Korkuyorum, çok dikkatli olun.
Arkadaşlar dikkat edin, burada var ya koca koca fareler olur.
Ay öyle deme ya.
Bakayım.
Ne var? Arkadaşlar soğuktan burnumu hissetmiyorum.
Bakar mısınız?
Çatal sesi geldi.
Çok soğuk.
Çatal sesi geldi.
Dikkat edin, burada sürüngen hayvanlar da çok olur.
Ay susun.
Bak.
Korku evi.
Orada bakın.
Korku evine gidelim.
Orada neden kaydırak var?
Anne oradan yürüme şimdi bir şey olur.
Çok korkuyorum, dikkat edin.
Gerçek diyorum.
Bakın orada devrilmiş bir sandalye var.
Korku evinin uzun hali gelecek mi?
Bu ne? Direk mi düşmüş, ne bu?
Aa, bu hortum herhalde.
Anne bu direkt düşmüş çok sert.
Bakar mısınız?
Arkadaşlar sandalyelere bakın. Sandalyeye bakın arkadaşlar. Sandalye devrilmiş.
Korku evine gidelim.
Ay, ay, ay.
Dikkat edin, dikkat edin.
Aa, ay.
Ay çok korkunç.
Bakın.
Bu sandalyeler neden böyle? Sanırım bunlar sınıf sırası.
Terk edilmiş buralar, terk edilmiş.
Aa!
Sınıf sıraları.
Anne!
Ne oldu?
Demir var bak.
Nerede?
Ne demiri?
Oyuncağın içinde demir var.
Surata bakar mısınız şey?
Arkadaşlar çok korkunç.
<gasps> Korku maskesi mi?
Bot var şurada. Biri botunu atmış.
Bot mu?
Bakın. Getir.
Aa evet bot. Hayır o kova.
Şurada bakın.
Kova.
Hayır ya şu bot.
Hayır şuradaki.
Bak şu pembe olan.
O bot mu?
Hı hı.
Şu yüze bakar mısınız orada?
Çok korkunç.
Anne çok korkunç. Buraya nasıl gireceğiz?
Buradan fare çıkar arkadaşlar.
Korku evi nerede? Korku evi şurada.
Şuraya bak.
Ama girişi kapatmışlar.
Hep kırılmış arkadaşlar.
Arkadaşlar orası korku evi.
Arkadaşlar. Şunu tutar mısın Ada?
Nasıl gireceğiz oraya?
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız?
Kaydırak da var orada.
Anne çıkayım mı? Nazar buraya. Kayamam ki ben buradan.
Anne beni çek çıkıyor.
Tamam.
Şuradan atlamam lazım.
Çık hadi.
Ada bence çıkma.
Bakalım orada giriş var mı? Kapısı açıksa girebilir miyiz? Orada yatabilir miyiz bu gece? Korkmaz mısınız?
Hayır teyze çok korkunç orası. Bence oraya gitmeyelim. Ada.
Burada buranın üst katı da var. Orada merdivenler var. Üst kata çıkıyor.
Burası korku evi o zaman.
Kaç katlı? Evet, korku evi burası.
Ama korkuyorum.
Ama kapatmışlar, görüyor musunuz?
Evet.
Şu masalarla, sandalyelerle korku evini kapatmışlar. Aslı, Ada gel, hayalet olabilir Ada. Çok korkunç. Ne yapacağız biz?
Bütün gücümü topladım. Ben de çıkıyorum.
Çık hadi.
Oraya da çıkalım. Asya dikkat.
Ama hiçbir şekilde geçiş yok Ada, giriş yok. Kapatmışlar orayı, görüyor musunuz? Şurayı kapatmışlar.
Anne bu sağlam mıdır? Şu.
Ben sanmıyorum çünkü çok eski tahtalar, güvenmiyorum onlara.
Lamba var, lamba sallanıyor böyle löp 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 diye. Böyle lamba böyle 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 sallanıp geliyor.
Evet.
Burayı tamamen tahtalarla kapatmış. Burada bu sağlam.
Dur Asiyeciğim.
Çok korkunç. Gösterebilir miyim ki? Anne gel istersen bu tarafa.
Yapma Asya.
Neyi göstereceğiz?
Şöyle arkadaşlar. Ay ay düşüyordum.
Dikkat et. Dikkat et Ada.
Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle. Bakın bu arkadaşlar şöyle. Buradan gidiyor ve burası son. Burayı iyice şey yapmışlar. Ne yapmışlar? Kapatmışlar.
Kapatmışlar masalarla.
Bunun üst katı da var. Şurada merdiven var. Bakın şu dönerli şey.
Acaba buranın içine girebilir, yani girsek de korku evi
Şu
Korkunç şeyler var.
videosu
merdiven.
Bilemeyiz ki.
Bakın.
Kapatmışlar.
şurayı kırıp.
Ben buradan az kalsın düşüyordum arkadaşlar.
Kırarsak ya içinde hayalet varsa?
Allah'ım çok korkunç.
Evet birisi böyle.
Ada. Hadi inelim artık.
Bak evet bence de anne ben çok korkuyorum. Al kamerayı.
Şöyle.
Ada hemen in. Ben çok korkmaya başladım. Buradan uzaklaşalım.
Hadi gidelim.
Anne bak bırakmayın beni, durun.
Arabanın içinde mi yatsak acaba?
Arabamız yok ki.
Arabamız var ya.
Aa,
Şey bozuldu ya.
Benzin yok. Ay.
ay, bir tek bozuldu evet.
Yani en güvenilir orası gibi.
Bak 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 bak.
Bence de.
Unutmuşum arkadaşlar, soğuktan kafam gitti.
Benim de.
<laughs>
Ay ay ay.
Ay Asya
Buranın bir şey var.
Hadi.
abartma.
Hadi arabaya gidelim.
Tarafı var.
Arabaya gidelim. Gelin.
Hadi gelin.
Arabaya gidelim, orada geçirelim.
Hadi arabaya gidelim.
Koşun gidelim.
Hadi gidelim arabaya.
Hadi hadi.
Kaçın.
Koşun.
Bu arada arkadaşlar Asya
Abone olmayı
Like atmayı
ve yorum yazmayı ve zile tıklamayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bir
Görüşmek
Görüşmek üzere.
şey geliyor.
üzere.